Tren gelir, hoş gelir, ley ley lümü lümü ley, vagonları boş gelir, lümü lümü güzel gel bize. Değişik bir basın toplantısı açılışı yapayım dedim. Hoşunuza gitti mi? Bir türküyle sizlere, trenli bir türkü. O kötü espriyi yapmayacağım, tren öpsün seni Zeki Müren. Arkadaşlar, trenimizin, ilk ihracat trenimizin Çin'e giden yolculuğunda trenin geri dönmesi kafalarınızı karıştırmış belli ki, hemen sağda solda atıp tuttunuz. Hakkımızda yine T C D D'nin hakkında kötü şeyler yazdınız. Efendim, yerel saatte, insanların sefer saatinde tören yapılır mıymış? Marmaray'ı niye kullanmışmışız? Niye gidip niye geri dönmüşmüşüz? Niye tabelaları takıp sökmüşüz? Sökemez miyiz? Takamaz mıyız? Gidemez miyiz? Yaptık. Siz meseleyi okuyamadıysanız ben ne yapayım? Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley. Vagonları bu kez boş değil, dolu gidiyor. Lümü lümü güzel gel bize. Aha, bunu da anlamadınız. O kadar derin ki o insan. Lümü lümü güzel. Bu lümü lümüyü anlayacak bir kafa zaten tahayyül edemiyorum. Şimdi arkadaşlar, anlaşıldı, öyle mal mal bakmayın. Çin'e giderken neden biz Halkalı'ya geri döndük? Orada anlatmak istediğimiz bir meşazımız mı vardı? Vardı tabii ki meşazımız. Çin'e dedik ki orada aramızda kalsın ha. Meşaz veriyorsunuz orada. Eğer dedik zamanda da geri giderseniz, yani tarihi çok karıştırmayın geçmişi. Çin Seddi günlerine geri döneriz. Allah korusun Hui İmparatorluğu'nun o şaşalı zamanlarına geri döneriz. Bizim aramızda o dönemlerde husumet vardı. Artık olmayacak anlamında treni geri getirip ileriye doğru sonrasında yolculuğumuzu önümüze bakalım anlamında tekrar başlattık. Olay budur yani. Yoksa öyle lümü lümü güzel gel bize, daha ne diyebilirim ki?